Merhabalar, Irak Pod'a hoş geldiniz. Bugün Irak Pod'da konuğumuz ORSAM Irak Koordinatörü Bilgay Duman Hoca. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Mehmet Bey.
Irak Pod'un 3. bölümünde Irak'taki paralel milis grubu, paralel ordu olarak tanımladığımız Haşdi Şabi'nin kuruluş motivasyonu ve devlet milis rekabeti, bu devlet milis geçişkenliği üzerine konuşmuştuk. Bu bölümde ise Haşdi Şabi'nin daha çok kontrol altına alınıp alınamayacağına dair bir gelecek projeksiyonunu Bilgay Hoca ile konuşmak istiyoruz. Hocam bildiğiniz üzere Haşdi Şabi 13 Haziran 2014'te Irak'taki merci Ayetullah Es-Sistani'nin fetvasıyla kuruldu. Ancak bu giderek zor bir dönüşüme, yani devlet açısından bir dönüşüme girerek daha az kontrol edilebilir bir yapıya dönüşmeye başladı.
Evet.
En sonda işte kuruluşun 7. yıl dönümüne dair Haşdi Şabi'ye yakın Telegram gruplarından bir video yayınlandı. İşte Haşdi Şabi'nin uzun zamandır kendi içinde tartıştığı bir hava savunma yapılanması bağlamında Haşdi Şabi'nin kullanmak istediği ileri vadede drone silahlarını, insansız hava araçlarının bir şovu yapıldı. Bu bağlamdan hareketle siz Haşdi Şabi'nin hali hazırda zaten zor kontrol altında tutulan Haşdi Şabi'nin kontrol altına alınmasının daha fazla güçleşeceğini düşünüyor musunuz?
Doğru.
Nasıl bir gelecek tasavvuru var Haşdi Şabi ile ilgili aklınızda?
Evet, öncelikle Irak Pods'a davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Bu arada çok keyifli programlar oluyor. Biz de ilgiyle dinliyoruz. Özellikle Haşdi Şabi'nin ele alındığı program gayet yararlıydı. Çünkü Haşdi Şabi yani hem ülkemizde hem Türkiye'de hem genel itibariyle bu alanı çalışanlar tarafından farklı da algılanıyor. O yüzden Haşdi Şabi'nin daha doğru anlatılması gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi Haşdi Şabi'ye aslında çok böyle bütüncül bir yapıda bakmamak lazım. Siz de biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili çok çalışmalarınız var şahsınızda da. O nedenle bütüncül bir yapıyı gözetmemek gerekiyor. Aslında Haşdi Şabi temel motivasyon itibariyle daha önceki yapmış olduğunuz konuşmalarda da IŞİD'e karşı kurulan ve Irak güvenlik güçlerine destek vermeye çalışan bir gönüllüler hareketiydi. Ama daha sonraki süreçte işte Lübnan'daki Hizbullah'a benzer bir yapı haline gelmeye başladı ki 2018 seçimleriyle beraber de aynı zamanda siyasetin içerisinde yer aldılar ve böylece hükümetin de bir parçası haline gelerek devletin gücünü de kullanmaya başladılar. Haşdi Şabi'yi her ne kadar Irak devlet mekanizması kontrol altına almaya çalışsa da çok kontrol edilebilir bir grup olmadı hiçbir zaman. Bunu net olarak söylemek mümkün. Bildiğiniz gibi Haşdi Şabi içerisinde yani 70-80'den fazla, belki yani bazı rakamlar 100'e kadar çıkartıyor. Farklı gruplar var. Farklı grupların, farklı Şii milis yapıların. Yani tabii ki içerisinde hem Türkmenlerden hem işte Sünni gruplardan hem de Hristiyanlar ve Yezidiler gibi diğer azınlıklardan farklı birimler olsa da temel motivasyonu ve temel ana kaynağı Şii gruplar oluşturuyor. Ve Haşdi Şabi'nin de ana gövdesini özellikle İran'a yakın dediğimiz Şii milis yapılar oluşturuyor. Tabii Iraklılık kimliğini önceleyen ya da bölgesel ve yerel kuvvetlerin de bulunduğu bir yapı aynı zamanda Haşdi Şabi. Yani sadece belli bir bölgede hareket alanına sahip olan grupların da var olduğu bir yapı Haşdi Şabi. Diğer taraftan Irak'ta dini motivasyonun da, yani özellikle Şii dini motivasyonun da destek verdiği grupların olduğu bir yapı. O nedenle çoklu ve karmaşık bir ilişkiye sahip Haşdi Şabi. O nedenle daha böyle kurumsal bir yapı haline getirilmesi amacıyla bir yasa çalışması başlatılmıştı biliyorsunuz 2016'da. Irak güvenlik sistematiğine entegre edildi. Tabi bu entegrasyon Haşdi Şabi'nin bağımsız bir yapı mı olacak, yoksa Irak güvenlik güçleri içerisinde işte Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı gibi güvenlik güçlerini organize ve koordine eden yapıların bir parçası mı olacak konusunda çok ciddi tartışmalar yaşanmıştı ki Haşdi Şabi nihayetinde Ulusal Güvenlik Müsteşarlığı'na bağlı bir özerk birim haline getirildi. Özerk birim haline getirilmesiyle beraber Haşdi Şabi içerisindeki bence kontrol zorlaştı. Zira Haşdi Şabi'ye özel bir yasa çıktı. Haşdi Şabi'nin kendi iç denetim mekanizması, iç hiyerarşik mekanizması ortaya çıktı. Bu açıkçası diğer güvenlik birimlerinden farklılaşan, ayrışan ve hatta özelleşen bir kuvvet haline getirdi Haşdi Şabi'yi. Bu nedenle Haşdi Şabi içerisindeki gruplar da genel güvenlik mekanizması içerisinde biraz daha farklı hareket ettiler ki bunu IŞİD'e karşı yürütülen operasyonlarda da görmüştük hatırlarsanız. Özellikle işte Tikrit operasyonu döneminde işte ordu ve Haşdi Şabi arasındaki uyumsuzluk, koordinasyonsuzluk iki kere operasyon yapılmasını beraberinde getirdi. Ya da işte Musul operasyonunda önce Musul'un çevresi mi öncelenecek yoksa Musul'un merkezine mi operasyon yapılacak? Bu konuda da ordu ve işte Irak güvenlik güçleriyle Haşdi Şabi arasında bir uyumsuzluk vardı. Bu da Musul operasyonunun uzamasına sebebiyet vermişti. O nedenle Haşdi Şabi'nin hep bir böyle genel güvenlik mekanizmasından farklı hareket eden bir yapı haline geldiğini görmüştük ki geçtiğimiz senede Haşdi Şabi'nin doğrudan savaş uçakları ile beraber bir hava savunma sistemi kuracağı yönünde de haberler çıkmıştı. Bu her ne kadar yalanlanmış olsa da zaman içerisinde baktığımızda Haşdi Şabi'nin kendi taktiksel, yani askeri ve stratejik taktiksel yapısını farklılaştırdığını, özellikle Haşdi Şabi içerisindeki İran'a yakın milis grupların yine sahada farklı pozisyonlar alarak farklı bir taktiksel anlayış belirlediklerini görüyoruz ki son dönemin belki de işte son 6 ila 8 ayın en önemli konulardan bir tanesi gölge milisler ya da hayalet milisler olarak ifade ettiğimiz yapıların ortaya çıkmasıyla bu kendini belli etti. Özellikle son dönemde Amerikan üslerine yapılan saldırılar, Erbil'de yapılan saldırılar, işte Türkiye'nin başka üssüne yapılan saldırıların tamamının bu işte hayalet ya da işte gölge milis gruplar tarafından yapıldığını gördük ki bunların tamamı İran'a yakın milis gruplar ve İran'a yakın milis grupların aslında parçaları olduğu düşünülüyor. Ve bunların hiçbir hiyerarşik yapıları yok, hiçbir merkezleri bilinmiyor, komuta kademeleri bilinmiyor. Sadece isimsel olarak işte Usbat el Tahrin gibi işte farklı isimlerle anılan grupların ortaya çıktığını görüyoruz ki son dönemde sizin bahsetmiş olduğunuz o drone saldırıları ile beraber de bu gölge milislerin yeniden gündeme geldiğini görüyoruz. Şimdi buradaki esas problem bir, Haşdi Şabi içerisindeki o istikrarsızlık ve Haşdi Şabi içerisindeki gruplaşmalar ki bildiğiniz gibi Irak'taki Şii dini merciye yakın olan ve işte Haşdi Atabe olarak ifade edilen yani dört büyük grup bu Ulusal Güvenlik Müsteşarlığından ayrılarak, Şabi içerisinden ayrılarak doğrudan Başbakanlığa ya da Savunma Bakanlığı'na bağlılık konusunda bir pozisyon aldığını görüyoruz. O nedenle Irak'taki dini merciğin de Haşdi Şabi içerisindeki bazı gruplardan rahatsız olduğunu anlıyoruz bu davranışla beraber. Ki son dönemde özellikle uluslararası güçlere de yapılan saldırılarla beraber daha çok yine Haşdi Şabi içerisindeki İran'a yakın Şii milis grupların Irak'taki genel hükümet otoritesini de bozduğunu görüyoruz.
Affedersiniz, tam bu noktada Haşdi Şaabi sizin de dediğiniz üzere ya bugüne kadar Sistani'yi bir zırh olarak kullanıyordu ki Sistani siyasette de toplumsalda da ciddi ağırlığı olan bir figür.
Doğru.
Ancak Sistani yanlısı grupların Haşdi Şaabi'den ayrılması sonrası hani bir tartışma yapılmıştı. Haşdi Şaabi zarar görür mü, etkilenir mi? Bugüne kadar hiçbir şekilde etkilendiğini göremiyoruz. Bu bağlamda ne demek istersiniz? Ayrıca bir şey de söylemek istiyorum. Başta unuttum.
Evet.
Muhtemelen dünyada Haşdi Şaabi ile ilgili ilk çalışmayı Bilgay Duman hocamız yaptı. İlgililer için söylemiş oldum.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
IŞİD sonrası Irak'ta tartışmalı yeni aktör Haşdi Şaabi isimli çalışma. Bunu da aktarmış olayım. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol güzel sözlerin için. Yani Haşdi Şabi'yi anlamaya çalıştık aslında.
Söylediğiniz gibi ilk çalışmalardan biri niteliğine kavuştu. 2015'te yaptığımız bir çalışmaydı. Aslında daha sonrasında da sizinle de Haşdi Şaabi üzerine yazdığımız yazılar oldu. O konuda sizin de çalışmalarınız azımsanmayacak derecede önemli. Sizden de özellikle gölge milisler konusunda çok güzel çalışmalar aldık. O yüzden size de yaptığınız katkılar için teşekkür ediyorum. Hakikaten Haşdi Şaabi anlaşılması gereken ve doğru okunması gereken bir yapı ki zira özellikle işte Sistani'den ayrılan gruplardan, Sistani'ye yakın gruplardan bahsettiniz ki Haşdi Şabi'nin işte siyasete de katılmasıyla beraber aslında Haşdi Şabi misyonunu farklılaştırmaya başladı. Yani devlet kademesinde de yer alan Haşdi Şabi'ye yakın bazı gruplar ve özellikle Haşdi Şabi içerisindeki İran'a yakın gruplar devletin gücünü de kullanarak farklı bir meşruiyet ya da farklı bir güç kullanma tekeliğini ellerine aldılar ki bu konuda açıkçası ben Necef'i ve Kerbela'yı biraz izlediğimde Iraklı Şii dini merciğin de Haşdi Şabi içerisindeki bu yapılardan rahatsızlık duyduğunu görüyorum açıkçası. Bu son derece önemli. Zira işte Ayetullah Ali Sistani'nin fetvasıyla kurulan bir silahlı yapı haline gelmişti. Yani öncüsü Ayetullah Ali Sistani olmuştu ama yapı içerisindeki ana akımın Sistani'nin genel siyasi ve işte dini tutumundan farklı hareket etmiş olması bence açıkçası Sistani ve özellikle Irak'taki Şii dini merciyi ya da işte Necef havzasını rahatsız ettiğini görüyorum ki bu noktada işte Haşdi Şabi içerisindeki özellikle İran'a yakın Şii milis gruplarının kirlenen bir ismi var. Yani bunu net olarak söylemek mümkün. Özellikle hem protestolar döneminde hem işte hükümete karşı takındıkları tavır nedeniyle ya da işte Türkiye gibi komşu ülkelerle ilişkilerinde ve iç politikada yapmış oldukları özellikle, yani bunu hani mezhepsel düzleme çok girmek istemiyorum da farklı gruplara yönelik uygulamış oldukları politikalarda çok fazlasıyla olumsuz davranışlar sergilediklerini görmüştük. O nedenle kirlenen bu yapıyı, kirlenen bu ismi açıkçası Sistani ekolünün ve Necef ekolünün reddetme çabası içerisinde olduğunu görüyoruz ki çünkü sonuçta hani kurucu faktör Sistani fetvası ve Sistani'nin kendisi dini yaklaşımı ve siyasi duruşuyla birlikte bundan çok haz eden bir figür olmadığını söylemek mümkün. O nedenle kendi sözünden çıkan ya da işte Ki Sistani'nin pek çok fetvasında biliyorsunuz Haşdi Şabi'nin hem iç politikada uyguladıkları hem de davranışına zaman zaman karşı fetvalar verdiğini, işte cuma hutbelerinde Haşdi Şabi içerisindeki gruplara yönelik uyarılar yaptığını görmüştük. Bu nedenle Sistani'ye yakın grupların daha temiz kalabilmek için işte bu yapının inandırıcılığını, bu yapının halkın gözündeki meşruiyetini kaybetmemesi adına kendisini genel sistematikten çektiğini görüyoruz ki burada tabii biraz olsun bence seninle de pek çok kez konuştuğumuz Necef Kum havzaları arasındaki mücadeleden de bence kaynaklanıyor. Çünkü bugün işte sorunsalı oluşturan ya da işte Irak'taki sistematiği ve Irak'taki meşruiyetin zedelenmesine yol açan ana grupların İran'a yakın ve işte İran'daki hem dini lider hem işte siyasi lider olan Hamenei'yi destekleyen, Hamenei'yi takip eden, bunları da kendi hem işte resmi internet sayfalarından ya da yapmış oldukları açıklamalardan hiç geri sakınmayan gruplar olduğunu görüyoruz. O nedenle Haşdi Şabi'nin masumiyetinin bozulmaması için Sistani'ye yakın grupların çekildiğini bu anlamda söylemek mümkün ama bu işin bir parçasının da biraz önce söylediğim gibi Necef ve Kum Havzası arasındaki mücadeleden de kaynaklanıyor diye düşünüyorum ben.
Hocam son olarak zamanımız da çok çok azaldı. Böyle 1-2 dakika içerisinde toparlayabilirsek.
Lütfen.
İran'ın yeni Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi oldu. Reisi Hamaney'e çok yakın bir isim.
Evet.
Muhtemelen ya Irak politikasında majör bir değişiklik olması beklenmiyor ama en azından Cumhurbaşkanı Ruhani lider arasındaki o nüans farkı da artık ortadan kalkabilir. Ve Reisi devrim muhafızlarına da yakın bir isim.
Doğru. Çok doğru.
Muhtemelen Ruhani'nin de halefi olması bekleniyor. Bu bağlamda Reisi ile birlikte Haşşabi'de nasıl bir motivasyon gözlüyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Kısaca toparlayabilirsiniz.
Aslında çok önemli bir soru. Zira biraz önce söylediğimiz gibi yani Irak'ta belki de sorunsalı ana oluşturan grup, ana sorunsalı oluşturan grup İran'a yakın Şii milis gruplar. Ve bu İran'a yakın Şii milis grupların da büyük bölümü İran'daki devrim muhafızlarından beslenen, İran devrim muhafızlarının işte özellikle Kudüs gücünden destek alan, işte daha önce İran-Irak Savaşı'nda, işte 80'lerdeki İran-Irak Savaşı'nda İran tarafında yer aldığı bilinen liderlerin kurduğu yapılar olarak biliyoruz. O nedenle Haşdi Şabi üzerinde devrim muhafızları Kudüs ordusunun çok ciddi bir rolü var ki bunu işte 2020 yılına kadar, 2020'nin başına kadar Kasım Süleymani ile çok aktif bir biçimde görmüştük. Ancak işte Amerika'nın Irak'taki yapmış olduğu suikast de hem devrim muhafızları komutanı, Kudüs Gücü komutanı Kasım Süleymani'nin ve bununla beraber Haşdi Şabi başkan yardımcısı olarak bilinen ama Haşdi Şabi'nin en etkili kişisi olan Ebu Mehdi Mühendis'in Amerika'nın saldırısı sonucu Bağdat'ta suikast sonucu hayatını kaybettiklerini görmüştük. O nedenle devrim muhafızlarının Haşdi Şabi üzerinde ve özellikle İran'a yakın Şii milis grupları olarak ifade ettiğimiz, burada isimleri de belki hani birkaç tanesini zikretmek lazım. İşte Bedir Örgütü gibi, Ketaib Hizbullah gibi, Hareket-el Nucebba gibi ya da Asayip Ehlül Hak gibi, işte Ketaib Seyyid Şüheda gibi ki bunların tamamı IŞİD'le savaşta çok aktif rol oynayan ve Irak'taki en büyük ve en yaygın örgütsel yapıya sahip olan gruplar. Bunların tamamının devrim muhafızlarıyla çok daha yakın ilişkileri olduğunu biliyoruz. Bu bir sır değil. Kasım Süleymani sonrasında her ne kadar devrim muhafızlarının hem Irak politikası konusundaki duruşu hem Haşdi Şabi ile ilişkiler konusundaki yaklaşımları biraz olsun zayıflamış olsa da reisiyle beraber ben biraz daha bunun güçleneceğini, sahanın biraz daha hareketleneceğini düşünüyorum açıkçası ki bu tabii biraz önce sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi Ruhani daha böyle ılımlı bir liderdi ve özellikle Batı'yla ilişkilerde biraz daha yumuşak bakıyordu meseleye ama şimdi muhafazakar bir cumhurbaşkanıyla karşı karşıyayız ve üçlü yargı erki, üçlü yönetim erki tamamen muhafazakarların elinde. Yani bir taraftan işte zaten Hamenei'nin liderliğinde bir ülkeden bahsediyoruz. Cumhurbaşkanı da muhafazakar oldu. İşte meclisin çoğunluğu muhafazakarların elinde. Yargı konseyinin büyük bölümü muhafazakarların elinde ve bu İran'da çok daha muhafazakar eğilim gösterecek bir yönetimsel anlayışı da beraberine getirecek doğal olarak. Bu anlayışın ben dış politikaya da yansıyacağını düşünüyorum. Şimdi muhafazakarların dış politika tutumuna baktığımızda ise İran'da daha çevresel ve yakın çevre doktrinini benimseyen bir yapıları var muhafazakarların. Bu konuda özellikle Batı ya da işte ikinci kuşak olarak ifade edebileceğimiz işte komşu ülkelerin dışındaki dış politikayı ya da işte izleyecekleri tutumu ikinci plana atarak önce bölge, önce komşu anlayışıyla hareket edebileceklerini düşünüyorum. Ben ki bu noktada Irak, İran için bir hareket üssü. O nedenle her ne kadar Amerika ile nükleer müzakereler konusunda yeniden İran'la bir sıcaklık ya da işte bir diyalog süreci başlamış olsa da İran'ın bölge politikasını daha da hareketlendireceği ve bölgede daha etkin olmaya çalışacağını söyleyebiliriz. Bu noktada özellikle İsrail ile karşı karşıya gelme durumu olabilir. İşte Lübnan'da karşı karşıya gelinebilir, Suriye'de karşı karşıya gelinebilir, yine Irak'ta karşı karşıya gelinebilir İsrail'le ki bildiğiniz gibi İsrail geçtiğimiz yaz özellikle Hizbullah mevzilerine Irak'ın içlerinde, Tikrit yakınlarında saldırılar düzenlediğini biliyoruz savaş uçaklarıyla. Bu nedenle yeniden bir İran-İsrail karşıtlığını görebiliriz. Bu noktada özellikle Şii milis gruplarında, Haşdi Şaabi içerisindeki İran'a yakın milis gruplarında devrim muhafızlarının yeniden güçlenmesiyle beraber aktif rol oynayabileceğini düşünüyorum ben. O nedenle Irak'ta ki önümüzdeki dönemde de bildiğiniz gibi seçimler var. Yani 10 Ekim'de yapılması planlanıyor. Seçimde de bu grupların yeniden seçimlere dahil olduğunu biliyoruz. O nedenle İran kendi elini güçlendirebilmek için, bölgedeki varlığını güçlendirebilmek için Irak'taki o dengeleri de, Irak'taki ipleri de elinde tutmak isteyecektir. Bunun en büyük yine bence piyonu ya da en büyük aracı ve manivelası da yine Şii milis grupları olacaktır ki muhafazakarlar her zaman hani yumuşak güçtense daha işte hard power olarak ifade ettiğimiz sert gücü kullanma taraftarlarıdır diye düşünüyorum. Her ne kadar işte yeniden Kasım Süleymani gibi bir karizmatik lider figürü ortaya çıkaramasalar da Kasım Süleymani evet çok önemli bir figürdü. Ama devrim muhafızları dediğimiz yapı bugünün yapısı değil, içerisinde bir hiyerarşisi olan, kendi içerisinde sistematiği olan ve kendi bu konuda kriterleri ve uygulama yöntemleri olan güçlü bir yapı. O nedenle devrim muhafızlarının ben reisiyle beraber yeniden güçlenerek sahada daha aktif rol oynayabileceğini düşünüyorum. Bu konuda biraz önce söylediğim gibi Şii milis gruplarında yeniden aktivasyonu, aktivitesinin artabileceğini söylemek mümkün. Bu Irak açısından bence önemli bir çelişki içerisinde barındırıyor.
Hocam çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bugün Irak Pod'da Irak'ın paralel devleti olarak adlandırdığımız Haşdi Şaabi, ORSAM Irak Koordinatörü Bilgay Duman Hoca ile konuştuk. Bu program aynı zamanda sezonun son programı. Gelecek sezonda buluşmak üzere. Irak Pod'u takipte kalın.